Önem verdiğimiz kişiler tarafından görülme ve onaylanma ihtiyacı insan olmanın ortak bir yönüdür. İster arkadaşlarımızdan, ailemizden, ister de toplumun genelinden olsun, kabul görme ve evet, yaptığın doğru, iyi ilerliyorsun gibi bir değerlendirilme ihtiyacını hepimiz duyarız. Ancak bu durum bazen kendi değerimizin başkalarının görüşlerine bağlı bir hale geldiği bir güvensizlik ve bağımlılık döngüsüne yol açabilir. Başkalarının onayına çok fazla itibar etmek ya da onların onayı olmadan yapamamak, gelişimimizi ve biricikliğimizi engelleyebilir bir tutumdur. Dışarıdan gelen onaya kendi değerlerimizden veya arzularımızdan daha fazla öncelik verdiğimizde kendimizi, hayatımızı kendi beklentilerimiz yerine başkalarının onayları veya beklentileri doğrultusunda yaşar bir halde bulabiliriz. Başkalarının onayına olan ihtiyacımız hayatımızı bu denli engelleyip etkilediğinde bir problem haline dönüşebilir. Bu noktada profesyonel bir yardım almak, kendi dinamiğimizdeki onay arayıcılığın kökenlerini keşfetmek ve bu örüntüyü kırmak adına adımlarda bulunmak çok değerli olur.